Selamlar arkadaşlar. Hepinize merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kardeşimin hesabında challenge yapacağız arkadaşlar. Evet, kardeşim bana challenge verecek. Eğer yaparsam o bana para verecek. Eğer yapamazsam ben ona para vereceğim. Hızlıca başlayalım evet arkadaşlar. Kardeşim ilk challenge'ını söyle.
Shelly'nin ultisini bir kere dolduramazsan bana on lira.
Hadi bakalım yapabilir miyiz acaba? Abi keşke savaş topuna girseydim. Hadi bakalım. Yaparım diye düşünüyorum ya. Ulti doldurmak o kadar da zor değil yani. Penny Penny gel, Penny Penny gel gel gel. Penny'yi aldık kardeşim burada. Aa. Niye çakallık yapıyorsun sen şimdi kardeşim? Fake. Haha. Kardeşim seni alma ihtimalim çok yüksek biliyorsun değil mi? O yüzden öl. Bence de. Kanka senin de planların arasında ölmek var mı? Yoksa selam söyle. Selam. Gel artık vuralım yani birbirimizi de ultimi doldurayım yani. Uçmak istemiyorum dayı. Önceden çok uçtum. Lan tüh ya. Adamı uçuracaktım, uçuramadım. Olsun, yendim. Ver hadi. Paramı ver. Paramı ver.
Al.
Paramı ver. Evet. Hemen hızlıca diğer challenge'ımıza geçiyoruz. Söyle challenge'ımı kardeşim.
Hmm, bir düşüneyim. Tamam, buldum.
Evet.
Nita'nın ay, ultisini bir kere doldur.
Nita'nın.
Evet.
Niye Nita? Bu arada arkadaşlar en sevdiğim oyunculardan birisi Nita.
İşte.
Ve videonun sonunda arkadaşlar benim kendi yani kurucu hesabımdaki I D'yi göstereceğim. Benimle arkadaş olup yani beraber benimle oynamak isteyen olursa oynarız arkadaşlar. Anam bu beni alacaktı az daha. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Ya bu kolay bir challenge. Ultisi dolar bir defa. Bak doldu mesela. Dolmadı. Niye dolmadı? Dolması lazım gerekiyordu. Bütün havası kaçtı ya. Bütün havası kaçtı ya. Of ya of. <laughs> Kardeşim şarkı söylemeyi bırakır mısın lütfen? Selamun aleyküm Max dayı. Sen bir ölmek ister misin acaba? Evet, ultimizi bir kere doldurduk gördüğün gibi kardeşim.
Yuvarlak ne la? Yuvarlağı ne yapacaksın lan? Lazım olur. Vay. <clears throat> Evet, zaten görevimizi de tamamlamıştık. Paramı alayım, paramı ver, paramı ver. Evet hızlıca, evet diğer görevimi söyle. Hızlı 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 hızlı.
Hmm. Kol, kodla lazım olduğunda aksesuarını kullan. Ama lazım olduğunda eğer kullanamazsan yirmi lira alırım.
Ne saçma bir görev bu. Ama çok zor da gibi bir şey, ben anlamadım pek de.
Olsun.
Bakalım yapmaya çalışacağım. Selam bit. Dayı nasılsın? Dayı geçen gün teyzemi gördüm biliyor musun? Çok güzelleşmiş ya. Butterfly, butterfly. Kardeşim ne yapıyorsun? Fake mi atıyorsun? Sen hala anlamış değilim. Boş ver, seninle uğraşamayacağım şu anda bit dayı. sekiz bit. Kafamda çok büyüdün. Sen niye buralara mermi sallıyorsun bakayım? Sen izin aldın mı annenden babandan? İzinsiz mi oynuyorsun bakayım bu oyunu? Söyle. Selam kardeşim. Bütün mermilerini boşuna harcadın. Sen bir ölür müsün artık? Bak kullandım. Kullandım. Çok lazımdı, kullandım. Evet görevi tamamladım arkadaşlar.
Tamam.
Canı iki idi, kullandım. Paramı ver, paramı ver. Evet bu sefer bugün çok şanslıyım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çabuk diğer challenge'ı söyle arkadaşım. Ay kardeşim. Hızlı ol, hızlı.
Hmm, bakayım adamlara, gel aşağı. Ay, buldum.
Hı.
Dynamike ile çift hesaplaşmaya gir.
Hı hı. Dine nerede? Dine burada. Kaçıncı olmak gerekiyor? Hızlı, hızlı, hızlı.
Eğer üç, iki ya da birinci olursan sen kazanıyorsun. Eğer yenilirsen ben kazanıyorum.
Tabii ki de yeneceğim abicim. Dine'la benden iyi oynayan vardır. Tabii ki de. Ben yoktur demiyorum ama çok yani iyi oynuyorum yani, böyle övünmek gibi olmasın da. Kesinlikle övünüyorum. Evet arkadaşlar, övünmek gibi olmasın yani. Dine'la iyi oynuyordurum. Kardeşim sen niye uçuyorsun? Gerçi sen sen nesin? Nesin sen? Sen nasıl bir şeysin? Evet şöyle bir tane buraya, bir tane buraya. Allah'ım fake yedim. Fake yedim. Bu fake'leri yememem lazım. Benim bu fake'leri yememem lazım. Ya şu an arkadaşlar videoda olduğum için heyecan oldu yani, yoksa övünmek gibi olmasın da yani. Kesinlikle övünüyorum. Evet <laughs> yani. Arkadaşlar evet hadi doğayım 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 doğayım. Vallahi gerçek dünyada da böyle olsak. Camdan atlar ölür bir daha doğardım. Camdan atlar ölür bir daha doğardım arkadaşlar. Çok güzel olmaz, olmaz mıydı? Konuşamıyorum zaten. Allah ne verdiyse dalın oğlum dalın.
Adam abi üç mermi salladı, biri tuttu ya. Kardeşim bence çok bulaşma bana derim. Ama ben niye oynayamıyorum şu anda? Ben normalde pıra gibi bir şeyim. Pıra pıra. Para var ya, para para para. Bakın şimdi bak, ben normalde böyle bir şeyim işte. Çakal bırık. Çakal bırık. Kardeşim hayatta mısın? Nasılsın, iyi misin? Zihnin yerinde mi? Kafan çalışıyor değil mi? Vallahi sağ ol. Anam ben ne yaptım böyle? Bir an dedim herhalde Daryl şey. Ee, yok lan.
Brock.
Adı neydi lan senin?
Penny.
Dyna, Dyna herhalde bir an Max dedim böyle herhalde. Benim kendi mermimden uçtum herhalde dedim. Olsun, üçüncü oluyoruz yenilirsek de. Anam hesaplaşma. Yok abicim ben bunları salmam. Siz kimsiniz de bana ihanet edersiniz? Söyle bakayım. Bana neden veriyorsun dayı? Dayı neden ben dayı? Bu da öldü zaten. Of.
Al.
Allah'ım neydi günahım? Evet hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Söyle challenge kardeşim, hızlı hızlı.
Hmm. Evet. Cini ile.
Yapma, Cini verme, başka bir şey ver lütfen ver.
<laughs> Tamam.
Cini'yi seviyorum da arkadaşlar. En az sekiz seviye olmalı.
sekiz bitle üç kişi al.
Yap bır yapma be.
iki olsun hadi.
Tamam iki olsun. Vıy. <laughs> Bana ne?
Ben hesaplaşmada diyecektim.
Ama demedin.
Ama diyecektim.
Ama demedin. Allah'ım hadi hadi iki kişi iki. Birini alamadık hala. Hadi iki iki iki. Birini aldık ve öldüm. Bak bir kişiyi aldım. Yenilelim, boş ver, benim kupam gitmiyor zaten. Hı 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 hı. Yasasın çakallık yasasın. Evet bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha. Hemen koy tareti. Selam Pem. Teyzeoğlu aynı takımdayız biliyorsun değil mi? Yok lan o başka Pem'miş. Seni ben almam lazım. Neden alamadım? Olamaz. Olmamalı. Olmadı zaten. Şöyle koyalım. Teyzeoğlu. Geçen gün pazarda seni gördüm biliyorsun değil mi? Vallahi çok güzelleşmişsin ha. Lan bir kişi bir kişi bir kişiyi yarım saatten beri alamadım ya. Şu Colt bir yanıma falan gelse alacağım da. Aldım, aha da aldım, aha da aldım. Alamadım ya lan yine. Hala alamıyorum. Yuh. Kardeşim bu arada vallahi çok şanslısın ya. Bu şans kimde var ya? Bende var tabii ki de. Bu ne abicim, bu ne ya? Kafayı yedirttireceksiniz bana ya. Allah ne verdiyse dalın lan, dalın lan. Al tareti de attım. Lan bir kişi, bir kişi. Ölür müsünüz lan bir kişi lan?
Hayır, yine aldım mı? Alamamışım. Yine alamamışım. Hayır, şansıma bak ya. Abi bir kişi ya yenileceğiz ya da yeneceğiz. Bir kişi bir. Sadece bir kişi. Bunu bana yapma oyun. Supercell bunu bana yapma. Kanka aldım. <laughs> Evet sonunda. Allah'ıma çok şükürler olsun. Sen de öl. Sonunda üç oldu. Bir kere başladık mı daha durmuyoruz herhalde. dört de oluyor galiba. Olmuyormuş. Sen niye böyle çakallıklar yapıyorsun Dynamike? Bak bak beni fırslandırıyorsunuz. Bak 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 fırs yaparım ben bak. Bak fırs yaparsam ben gol atarım bak bak. İnternet. En fırslı zamanda nasıl da fırs yapıyorsun. Tıpkı benim gibisin. Kardeşim selamun aleyküm. Vallahi uzatmalar da yok. Hadi bakalım siyah pençe, siyah bıçak her neyse. Siyah balta, knife. Bıçak değil miydi knife? Kardeşim olmaz. Yenildik. Olsun ha yenmiştim. Paramı ver, paramı ver.
Evet.
Zengin oldum arkadaşlar bugün evet. Zenginim, zenginim.
Hmm.
Evet hızlıca söyle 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 söyle.
Tamam. Ee, savaş topunda birinci ol. İstediğin bir karakterle.
Hmm, savaş topunda nasıl birinci olunuyor acaba sorabilir miyim?
Ay yen yani yen. Yen.
Neyi yeneceğim?
Ama kupası düşük bir şeyle değil. yirmi olan da değil çünkü kupa kaybetmek istemiyorum.
O zaman Frank. Kık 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 kık. Hadi bakalım hızlıca hızlı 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 hızlı. Ya abicim Frank'in baş düşmanları burada ya. Frank hangi düşmanları niye çağırıyorsun? Ben senin düşmanını çağırıyor muyum Pem? Ben senin düşmanını çağırıyor muyum? Allah rızası için bir söyle. Gelin lan Mortis gel. Gel bu sefer senden korkmuyorum diyecektim de korkmam lazımmış anladım. Abicim bu düşmanlar her zaman düşman yani. Vallahi böyle yaptım her zaman yapıyorlar. Hiç durmak yok. No duruş no duruş. Kardeşim bak gıcık oluyorum bak şöyle boşu boşuna gıttım. Bak seni almak istiyorum bak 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 alamayınca da fırs yapıyorum bak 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 beni aldı yine aldı. Ya bu Mortis'te ne var abicim? Mortis'in ayakları mı havada? Nasıl alıyor bu bizi? Çok gıcık oluyorum. Pem dayı nasılsın? Boşu boşuna kullandım bileyim değil mi? Selam Rose. Öl Rose. Mortis de öldü bu arada. Evet. Ben hemen şöyle hızlıca şurayı bir kırmak istiyorum. Sen de bir öl. Bakın şimdi arkadaşlar size bir fake göstereceğim. Gösteremedim. Niye gösteremedim? Olamaz. Yapmayın bunu bana, yapmayın. Atın o golü, atın atın.
Ne yapayım şimdi yani, boşu boşuna bunu mu kullanayım? Öl. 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 Niye ölmedin sen? O kadar da öl demiştim maalesef. Ölün lan. Allahu Ekber. Üçü birden. Üç, üç, üç. Üç kişi yapmak istesem yapamam. Vallahi da yapamam. Billahi de yapamam. Kardeşim sen de şöyle bir git. Oh şöyle yolumuzu açalım ya. Gözümüzün önünü görelim ya. Gözümüzün önü, yolumuzun üstünde ne var ne yok bakalım ya. Kardeşim sen de don. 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 Yeni bir ulti açtık. Evet. Çok iyiyim ha. Frank'le yani övünmek gibi olmasın. Kesinlikle övünüyorum. Bak yine üç kişi. Bak bak bak. Bu nasıl bir şey ya? Şöyle şurayı da kırayım madem. Boşu boşuna gitmesin ulti. Boşu boşuna gitti. At lan şunu at. Attı. Evet, Oflu Kral. Vay, Oflu hocanın oflusunu çalmış. King'in de kralını. Vay çakal vay. Paramı alayım, paramı ver, paramı ver, paramı ver. Aldım. Paramı alırım ben.
Hı.
Paramı da alırım ben.
Evet.
Evet, söyle hızlı hızlı hızlı.
Şimdi istediğim bir karakterle.
Ya da dur ya. Videomuz on beş dakika olmuş. Bence yeterli. İyi. Herkese iyi günler kardeşim. Arkadaşlar hepinize bay bay. Evet arkadaşlar, size bir şey demeyi unuttum. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Umarım siz de beni seviyordursunuz. Yakında görüntülü videolarımı da atacağım arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.